kas. Kararma kas, kararma.
Merhaba arkadaşlar.
Kararma mı?
Aa.
Evet, o, o daha iyi.
Emin misiniz?
Ya bence daha iyi.
Değil.
Onu filan da çıkıyorlar.
Karşıda tank yok. Karşıda tank yok kadar.
O zaman üçlük ne Allah.
Reken devam be.
Kararma sen kas, kararma kas. Bana güven, kararma kas.
Dur bakayım bir kere de Emir'i dinleyelim.
Lan tank yok diyor karşıda adam.
İşte tank yok diye.
Tamam.
Tank yok diye kararma.
Tank yok diye işte kararma.
Ha tamam o zaman krallar ben.
Adamların ani hasarı çok bak, ani hasarı çok. Bu var, bu var.
Tamam böyle kas yap kas.
Sonra da cam biçen almayı unutma mal. Gidip bana ebedi alma.
Ya ma mal mal ne diyor şimdi?
Ebedi alıyorsun çünkü mal.
Mal mal diye bir şey var mı?
Bu arada
Orospu çocuğu olursun.
Mal değil.
daha sonra şey alacaksın bu arada. Ne ebedi ama.
Ömer piçi ne haber?
Ne alacaksın?
Hani piç olursun item almadın diye.
Ha, aynen. Çünkü Ozan kral, Ozan kralımız.
İşte olur, olursun yani. Bunlar normal şeyler.
Mal ama mal Ozan.
Aa neler olacaksınız oğlum?
Alınmaca, darılmaca, gücenmece yok burada. Yok. Burası böyle bir ortam.
Mal Ozan.
Yok yok yok.
Ömer siperleri yok bu adamın.
Tamam lan tamam.
Totemi de yok burada.
Kes.
Yasuo kim oynuyor?
Haydi.
Geliyorum aga yoldayım.
Yasuo'yu ben oynadım.
Kanka flash'ı gelmeden keselim bu adamı, o yüzden diyorum.
Tamam tamam vallahi ama dur be çok geri kaldım.
Totemi de yok.
Tamam bekle şunları keseyim.
Oğlum geri kalmaz. Alırsın.
Bir şey olmaz be. Dur be dur.
Hamerora, hamerora, hamamarero.
Haleluya. Haleluya.
Şarkı o değil miydi?
Ömer, Ömer, Ömer oyunu kazandınız mı?
Ben de şaşırdım ama.
Evet.
Totem attı Ömer.
Ee, şimdi tüh.
Tüh be Emir. Aa şey patlattım. Çekeceğim o totemi.
Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel, şuraya, şuraya. Aa Ömer gelemem.
Aa bu kim?
Kapatır beni.
Gelemem diyorum.
Doktor kimde?
Altı mı? Altı mı?
Ömer'de.
Sen gel diyorsun.
Altı. E dördüm ben, nasıl altı?
Aramıza girmiş. Anana, dağlar denizler.
Adam kırk iki farm yapmış Ömer. Hani.
Anana, dağlar
E nasıl yapıyor?
üç kili var.
Ben sana dedim işte geri kaldım diye.
denizler. Nananana, gelemem diyorum.
Lan bana geldin sanki Ömer, boş yapma ya.
Hadi.
Ya seninle alakası yok Emir.
Ya bana
Ah be cana bak.
Sen niye üstüne alıyorsun?
bana gelsen tamam diyeceğim.
Tamam seninle bir alakası yok zaten.
Ne bağırıyorsun gerizekalı?
Aa.
Lan
Ya bir
Bağırmayın oğlum.
kendi şey yaptın.
sus be.
Bağırmayın lan.
Remzi de bağırıyor.
Adam Rafter oyunu eksi altı yedim diye bağırıyor ya, mal ya mal ya.
Abisine çekmiş.
Sen sen LoL'de kaybedince sövüyorsun. Öyle bağırınca onun bir şey olmuyor.
Bu ayrı bir şey.
Fare
Adam bağırınca suç.
İşte.
takılmaya başladı.
Burada.
Emir'in klavye gidiyor, benim fare gidiyor. Fareyi sola kaydırayım, sağa doğru kaymaya başlıyor.
Ozan, Ozan'ın da aklı gidiyor galiba.
Onun hakkı gidiyor ya.
<laughs> Laf sokmasam ama.
Akılsız olursun, mal olursun, piç olursun. <laughs>
Piçtir o piç.
Hadi be ittir, nasıl çağrı bu?
Abi, abi, abi mana mı var bakayım. Ah kaçırdık işte büyük farmı. Allah belanı versin.
Aldın aldın.
Ne aldım?
Almadın mı?
Alam alamadım. Gitti yüz gold.
Alamam. Sen öldün bu arada, ben gittim de.
Ben mi? Malsın ben ölmem.
yedi level adam, dördüm ben.
Tamam.
<laughs>
Gelemem diyorum.
Ne yaptı oğlum o adam?
Ömer şu adama
Sen
Noel Baba.
gel Allah rızası için.
diyorsun.
Geleyim de yoldayım hadi.
Bu dayı. Bak şimdi bak fare gene takıldı.
üç level fark.
Bak bak bak.
Adamın flash'ı geldi yani sen gelsen de bir şey demeyecek de.
Ömer adam elli dört farm yapmış lan.
Oğlum ben anlamadım ki üç level niye fark var? Ben niye dördüm?
Yasuo aşkım spor mu yapıyorsun? Ba Besyocu ben de mezunum. Beni sik.
<laughs> Konu oraya nasıl geldi ya? Vallahi yoldayım yürüyordum be. Sen nasıl öldün be?
Kanka bak diyorum ki flash'ı yok bak flash'ı yok flash'ı yok. Adamın flash'ı yokken gelsen keseceğiz kırk kere.
Ee, valla yoldayım yoldayım ne yapayım?
Bu arada oha.
Lan
Oha.
Milyonları alayım.
Konya yolundayım Konya.
<laughs> Trafik sıkışıktı oğlum.
Trafik sıkışıktı yavrum, niye trip atıyorsun?
Geliyorum diyorum.
<laughs>
Ha öyle değil lan, nereye gidiyorsun? İbrahim,
Öyle değil be Ömer, bir ne Kolpaçino diyorsun sen bize diyorsun nereye gidiyorsun?
İbrahim Tatlıses diyorum ben size be cahiller.
Beyler.
He.
Kanka
Oo. Bu ne oğlum?
Nerede? Kimde?
Bu
yasak
Kimde?
ne?
yasak varsa e, yirmi dört saat Ömer yayın açacak, biz de LoL oynayacağız. Yok mu öyle bir yayınımız?
Bu arada okeyseniz
yirmi dört saat.
Evet.
okeyseniz yapalım.
yirmi dört saat. Oynarım bu arada.
Hayır yirmi dört saat olmaz da en, en az on iki saat en az on iki saat yapalım okeyseniz.
Abi yirmi dört saat LoL oynanmaz bu arada be. Onu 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 yeni bir şey diyeceğim. Onu yeni sezon geldiğinde yapalım, lig kasalım full.
Tamam mı? Biz yasak var
Ya
Abi o değil ben
diye.
sen neyi atıyorsun? Neyi lig atıyorsun? Nocturne deck atıyor.
Ne alaka?
Ömer gel, Ömer gel.
em, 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 ben bu arada sabah akşam LoL kasacağım, ben
Tamam geldim Emir. Geldim.
Bak vallahi tuşlar basmıyor.
malım.
Yemin ederim tuşlar basmıyor.
Al. Sen o şeyde geliyor, Lux da geliyor.
Emir ne yaptın?
Tuşlar basmıyor bu arada benim.
Basmıyor, sıkıntı yok kanka.
Sabah sıkıntı yok. Aynen. <laughs>
Bekle bekle. Lan oğlum
Dalma dalma.
Sen şimdiden al.
beklesene.
Yasak geliyor oğlum, bir daha alamaz.
Oğlum çok saçma oynuyorsun Ömer ha.
Ya kes be kes.
Vallahi çok saçma oynuyorsun.
Oynamayı bilmiyorsun gelmiş burada bana laf yapıyorsun ha.
Çok iyi.
Oğlum vallahi trolleme.
Kralsın.
Trolleme mi? Abi de trollüyor olduk.
Gel şuna, şuna gel şuna.
Ben de biraz vurayım şeyi yere bari.
Oo.
Aynen öyle ya.
Aynen.
<laughs> O zaman bunu keseceğim inşallah.
Abi kes şu piçi. Allah'ım.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Allah'ım Yasuo.
Hayır on iki saat full LoL değil. LoL C S karışık filan.
Oğlum Nocturne oyunu bitiriyor ya. Of ya.
Abi no, bana taşırdı zamla çok kastı.
<clears throat>
Taşırız da kanka, sen beni kanser edeceksin.
Sikeyim oyunu.
Kanka çar mana bit mana bitti, anladın mı? Ulti nasıl ama ulti selamına.
Ya
Vallahi ya. Bu nasıl bir şey oğlum?
Tamam Ömer ejdere devam kanka, kaçtı o, takip etme artık.
adam nereye?
Bana geliyor bu arada, adım gibi eminim.
Ultim yok, ultim yok.
Shutdown verdi geri zekalı lan bu.
Gel gel Emre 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 gel.
Süper shutdown verdi bana.
Tamam ejderha.
Taşırız Ozan'la be biz de.
Oğlum benim fare sağ tarafa doğru kayıyor. Aha.
Benim
O zaman ter- ters.
Lan Emre.
tuşlar basmamaya başladı bu arada gerçekten. E tuşu basmıyor.
Benim F basıyor
Geçiş bak
W da arada
mu lan?
sıkıntı yok.
basmıyor.
Aa benim F basıyor.
Dur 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 dur.
İyi de basıyor.
Kral.
Başka?
Vurma vurma kanka.
P de.
Heh. Bitti lan kararma. Kararma.
Kara karam var.
Ari.
Ne kar? Şimdi ne
Onu bu
Hadi.
kasacaksın?
arada şey inşacılar kasıyor diye sana kastırıyorlar.
Aynen.
Ayda.
Ben söyleyeyim.
Ne alakam?
Abi sen şimdiden dalga geçiyorsun şu an.
<laughs>
Düpedüz dalga geçmek oldu.
Şimdi ne kasacaksın değil mi?
Sen dalgada geçerler.
Adaş.
Piç de derler. Mal
Bence
Hayır orospu da
da derler.
Malmortius kaçır.
olur.
Bak.
Orospu da olur.
Malmortius mu?
Adaş bence çok iyi olur Lucian'a ya.
Bence cam biçen abi.
Bence de can biçen.
Benim manan yok amına koyayım.
Gelme Ömer, gelme gelme.
Doğru.
Bu saatten sonra gelme.
Mana bir gelme ben lan sana küsmüş.
Oğlum vallahi ilk başta trolledin yani bildiğin.
Kendimi
Tamam trolleme
Git git, ne
affettirmek istiyorum
lan.
yapıyorsun?
Emir.
Şşş.
Mala.
Git öldüm anasını satayım.
<laughs>
Sonra geri düştüm diyorsun.
Gerideyim zaten şu an adam dokuz level.
Geri düştüm.
Aptal gibi oynarsan düş.
Ömer bu kadar olmaz be. Gel şu mavi al bari.
Ya sen niye bu kadar sinirleniyorsun? Aa salak herif ya.
Oğlum trolledin. Vallahi trolledin oyunun
Ayda.
Hayır bilerek bir şey yapmadım, ciddiyim.
başında.
Ayda. Ayda. Abi bir için birbirimizi kırmayalım ben.
Bak yok bu arada. Bak yok. Bak zengin.
Bak boktan böyle.
Kanka bunu sen deme be, ben değil.
Sen de bak.
Ya adam gene sövdü dünya.
Kanka ne vurdun?
Gene C S dedik.
Allah de.
Ne be?
Valla.
Sana söylemedim ki.
Kim o? Kanka ben C S'deydim. O en alttaki bot bendim. Siz bilmiyorsunuz.
Allah Allah.
Benim bot George.
Allah Allah.
<laughs> Ozan öldü.
Ananı avradın oyun gibi.
Hayırlı olsun.
Kanka çıksam flash atacağım da çıkamıyorsun işte, sıkıntı var. Bravo.
Çok kral Emre gelirse keseriz.
Yeşil salkım. Yeşil salkım Timo.
Atlayacaksın Ömer, atlayacaksın aynen.
Bu arada o adam dört yüz K mıydı neydi lan?
beş
Çık çık.
Kaçtı?
yüz K'da.
Oha! Oo! Oha!
Kanka göremiyoruz işte.
Bu ne ya?
Bir var.
Niye var ya? Salamık artık soloyu sal. Ne?
Ultim gidiyor ama doğayamıyorum.
Yok arkadaş.
Ozan artık bas.
Yok, Nocturne'a bakar mısın?
Doktor bitirdi abi oyunu. Gerçekten bitirdi.
Ben soloya kaç defa geldim?
Gelmedin.
Sola iç.
Hiç gelmedim. Bu adam neyin lafını yapıyor?
Solaya bırak şimdi. Gel bota gel.
Geliyorum, yürüyorum oğlum, yürüyorum.
Adaş Nocturne
Ah amallar öldü kuleye. Mal.
Bu arada Ömer şuraya gelseydim var ya.
Ömer bota gidip artık kıracak mısın o kuleyi?
Yoldayım, yoldayım.
Oğlum sen sıkıntı yok.
Haydi bekle, o adam kaçmasın. Haydi Ömer.
Tamam atla atla.
Hoppa hoppa.
Çok güzel. Ozan E bas. Q at. W bas.
Ozan abi vur bakalım, belki alırız bunu.
Evet Ozan kafa attı.
Çok.
dümdüz de yürümezsiniz bak ya.
Bak.
Valla.
Böyle mi yürüyelim?
Allah abi iki tane iki tane haber.
Böyle yürürsek seneye yetişiriz bu arada.
Böyle böyle. <laughs> Şöyle şöyle.
<laughs>
Adaş
Oğlum bu adam menzili ne kadar ya?
Hayır hemen şöyle yürüyeceğiz.
Hadi Beyze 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 yürüme yarışması hadi gel.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım, ben size gideceğim.
Ya.
Emre bunu alsan hayalet alma usta.
Gel arkadaş.
Bu işi aldıysan hayalet alma.
Öyle yapacağım. Aha bak şimdi elemana bak, elemana bak, bir dur duruşa bak.
Be benim tuşlarım benim tuşlarım gerçekten basmıyor bu arada.
At
Tuşunu falan
Ne yapalım Emir?
ultiyi.
atmıyor çar.
Kestim.
Tuş mu alalım sana?
Aga, aga.
Mal.
Oynamak
Verelim valla, suru verelim, hiç oynamak istemiyorum ben de.
Hayır be kazanırız.
Bundan sonra da girmeyelim, ver hadi.
Ömer Ömer trolledi bu oyunu gerçekten, bak dalga geçmiyorum şu an.
Ya hala trollüyor deme.
Ya Ömer'le
Trolledim bu oyunu. Gerçekten trolledim. Dalga geçmiyorum yani.
Lan neredesin mal?
Hayır. Adamın bana
Ne trolleyeceğim oğlum, salak mısın be?
Kanka yampiri kestim geliyorum.
Adamı bak, adama flash yokken gelseydin kesmiştik adamı.
adamın bana bir
Gel Ömer.
A, tek suçum bu mu yani şu an?
Aga trolledin oyunu, bildiğin trolledin.
Ay tamam abi trolledim. Öyle diyorsan öyledir.
Trollüyorsun Ömer. Niye trollüyorsun lan öyle?
Bak şu an trollüyorum şu anda. Nasıl trollüyorum
Bak bunu sakın alma
Ya
ama iyi mi?
Ömer.
geri zekalı, şu an şu an trollüyorsun demiyorum ben sana.
Tamam tamam.
Oyun başında bu çocuk geri zekalı.
Bu arada şu şu malı keseriz ya Nocturne'ı.
Evet sadece olmaz.
kesemezsin o malı.
Ya keseriz be Emre.
Emre sen biraz önce kesiyordun lan onu bir v birde.
Nasıl kesiyor muydum? Her şeyimi harcayıp adam bana sadece düz, düz atak atarak öldürürüm.
İşte diyorum ya ama sen kesiyordun. İleride keseriz.
Tamam noktan düşecek be, sakin olun.
Vuralım kuleye bottan.
Kim oya ne yapacağız peki?
Ömer dive'leyebiliriz. Dive'leyebiliriz Ömer.
Na- Bu, bu adamı davlayacağım.
Dive'layamayız.
Bir şey olmaz.
Davlayacağım bu adamı bu oğlum.
Da, aa, yok.
Hayır be mal.
At. Evet abi. Öldük. Hayırlı olsun.
Bir ulti bastım ona,
Nasıl satayım?
Ölmedim be.
şaşırdı kendine.
Bu oyundan nefret ediyorum artık. Yani
Amına koyayım ya.
Oh!
Ya bana yok be. Bana olsa var ya, hepsinin içinden geçeceğim. Tak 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 tak.
Oğlum karşı takımda herkes tek atıyor ki.
Şifa gitti. Tutuştur git. Gene Ömer gel. Ömer.
Ömer Ömer Ömer. Tamam buradayım.
Atla şuna. Abi Ömer.
Abi adamın üstünde şey var. O büyü büyü şeyi var adamın üstünde.
Kaç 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 o zaman kaç. Tutturamadı ya da iyi öldük.
Sümük ama.
Sümük, sümük oldu Ömer.
Ulan tutturamıyor değil, adamın üstünde büyü şeyi vardı.
Ama Ömer senedir kanka sümük olma.
Kalkmadı havaya. Yok tutturamadı diyorsun oğlum.
Oyun dondu.
Donarsa sıkıntı yok oyun.
Daha gelmedi. on altı beşte dondu. on altı on birde geldi. yedi saniye.
Çok çok kral.
altı saniye.
Çok kral bir donma yaşamış bilgisayar senin.
Orada Swain ölürsün baba.
Keser ki şeyi. Remzi bak kalkarsan bu ayağı seni bir güzel döverim. O telefonu ver lan, o telefonu sen bana. Ver.
Bir güzel çay içiririm. Köyüne alırım.
<laughs> Sana köyüne yollarım seni.
Eğer P U B G gelecek var mı?
Ben gelirim kanka, yine hemen gelirim.
Allah de.
Vallahi gelirim.
Hadi.
Vallahi be, vallahi gelirim, vallahi be.
Ananı totemini sikeyim.
Çok kral totem.
Troll. Troll hareket.
Trolling. Gelsene oğlum bir de İrfan, ne yapıyorsun orada amına koyayım?
Tara şey Emre'yle şey tutar mıydı be? Ben farmlayacağım, farmı çok geriyim.
Emir. İrfan öldü. Çık, çık. Çık dediğim gibi çıkman lazım şu an. Çık dediğim Base'e de yürümen lazım burada.
Hayır rezil bende.
Pantheon geliyor ultiyle.
<laughs>
Gelecek yani büyük ihtimalle. Gelmiyormuş.
Ben bu arada ya ben ben bileyim şöyle.
Ben bu arada ben.
Ben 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 ben. Ha bana geliyor.
Aga aga gene mi öldürdü ya oğlum?
Kesin.
Red'in orada, Red'in orada.
Ömer buradan
Oha! Aday.
Botta farm yapıp geliyorum beyler. İtem mi çek?
adamsın.
Bitti item.
Hani ya.
Ya. Doktorun karşı karşıya gelen var mı?
Nerede lan?
Normal usta bak Draktar yeter sen o adama. Draktar diye bir şey item var boktan. Mavi de alayım.
Lan oğlum aldın hepsini.
Yok lan, bir tane aldım lan.
E bana hiçbiri gelmedi.
Bir tane sekiz lira geldi bana o kadar.
Vay be.
Hadi be.
Ayda.
Öldüm ananı.
İrfan mavi alıyor baba.
Tamam benim item bir şey bitti, şu bitti.
Öldün.
Öldüm. Ah.
Sal kuleyi sal. Vadi açtı.
Ölmedim anne, yaşıyorum.
Oğlum o vade oyunu bitir lan Emre. Gel buraya.
Bunları atlayayım. Şöyle hoppa.
Atla.
Emir yeme artık bir tane skill yeme amına koyayım.
Aha tuttu gene orospuyu. Tuttu beni.
Bir tane daha basabilir misin Ozan? Giremiyorum.
Oh!
Tamam bende burası. O zaman ben.
Çıkamıyorum. Yok.
Oğlum alırız lan.
Çıkamadım ben. Ben çıkamadım ya.
Ye Aa oğlum cidden tuşlarım basmıyor.
Dur dur dur.
Q'yu nereye attı?
Ay orospu çocuğu.
La aa ya.
Ben A D C'siyim.
Aa özürlü.
Çok malca oynadım bu arada.
Özürlü oğlum lan.
Orada adamların içine
Çok mal gerçekten.
Almıştık.
girmeyecekti.
Girmeyecekti evet. Bak
Ah
Almıştık.
o kadar o, o kadar iyi oynadık.
pislik.
Geldik orta bok ettik.
İşte.
Ya oğlum ben çıkamıyorum lan. Bir şey beni Nocturne korkusu.
Bu arada bu arada bu adama iki tane vurdum ya Muzlu Ozan gördün mü?
Ha, ya oğlum Nocturne bir şey değil ki be.
Nocturne T F'de ilk sana atlayacak ve E koysam bile hiçbir şey yapamayacağım çünkü adamın Morgana skill'i.
Evet.
Ya Nocturne iki tane taradım ulti hayat şaştı onun. Ağzından kan geldi, burnundan kan getirdim onu vura vura.
Aklı varsa bana ulti atar, oyunu kazanır.
Aklı varsa bana ulti atar, sana değil.
Böyle de ölür. Delil baba eh, delil baba eh.
Sen vuruyor usta.
Vuruyor.
Ya dayı vurmayın şunları artık. Hala alamadım ya.
Siktir git amına, ben bir tane aldım.
Ulan İrfan attı. İrfan aldı bu sefer ya.
Gene bir tane aldım.
Oğlum İrfan aldı İrfan.
Öldük.
Gel geldi geldi.
Evet şimdi göreceğiz bakalım ne oldu.
Bak atlamaya yarayacağım. Atlamaya yarayacağım normal mi?
Bence az bile.
Tek mi atsın usta?
Evet burada burada burada.
Atsın ki koruyayım ya.
Oh ne? Görünmüyordu lan. Neyden görüyor bu adam?
Ananın amından.
W'nun içindeyim oğlum.
Aa.
<laughs>
Atla Ömer atla. İrfan gel yavrum.
Yok.
Aç orospu çocuğunu keselim bak R C'de
Şimdi atlayacağım.
Oğlum öldüm lan.
Atla Ömer.
Kaç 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 kaç. Ömer, Ömer?
Kaçma kaçma.
Ne zaman atmışsın Ömer?
Ne yapıyorsun Ömer?
Ya dayı siz içmişsiniz.
Abi ya sus be.
Yok.
Oğlum vallahi trollüyor musun? Ne yapıyorsun lan?
Aynen. Biri trollüyorsun dedin diye sen de şimdi öldü değil mi?
Hayır ama oğlum çıktık sen atlıyorsun.
Ya niye çıkıyorsunuz? Çıkmayın.
Ne çıkmayın öldük canımız bir.
İyi günler.
O zaman double atması öldüydüm zaten.
Gene ben. Emre kesti onu.
Ben bu arada
Onda bile Ezreal'da bile shutdown varmış lan, Ezreal'da bile.
Ezreal çöptü lan o. üç altı.
yüz elli lira çattan mı amına koyayım? Gel ben yüz elli lira vereyim.
elli lira vereyim sana ya.
Ya şu piçin. Aha.
Hasarı gördün mü Ozi?
Bak.
Hasarı gör.
Daha yok mu yiyeceğim bir şey amına koyayım?
Ama sen hasarı gördün mü onu söyle.
Hasarı gördüm ben.
Hasarı gördün.
Dar gördüm.
<laughs> Emir'e bak. Emir girdi girdi.
Yok lan ulti ulti boşa gitmesin diye şey yaptım.
Kral.
Aynen aynen.
Ulti kullanmıştım.
Aynen. Ulti boş diyordu tam.
Kral. Ömer atla bakayım şu salağa.
Adam
Öyle de atlama.
Ay. Öyle de.
evet.
Çok kral. Ah geldi piç.
Altına el koyuyorum baba, böyle ölüyor orospunun oğlu.
Hop kesiyorum böyle de. Böyle de kesiyorum.
Adam tek başına girmiş yalnız, onu fark ettin mi?
Yapacak bir şey yok oğlum, sen neden bu adamı savunuyorsun ki? Oyun
Kral Emre.
Adam sen insanları savunurken sıkıntı yok, biz savununca var ama.
başından beri. A K P'li misin lan?
<laughs>
Dayak yersin.
Bu arada bu arada bu arada bu arada beyler bu arada Q'm tek atıyor.
Ya Ömer. Pasifin de yok amına koyayım.
Ömer atla bakayım şuraya la diye şöyle bir.
Ultime beş saniye, ultime beş saniye.
Kim var Ömer? Var, var.
Krallar bu işte.
Ömer girsene baba.
Canım az oğlum. Basabileceğim mi o kadar mı?
E, ben gerçekten E'leri atamıyorum.
O o o o o Ozan.
Ananı sikeyim ben ölüyorum. Ozan'ı sikeyim ya. Adam var ya hepsini şeyle aldı. Karasatla alıyor.
E vallahi kara tatlandı.
Karasat patlıyor öldüğümüzde.
Bana trat alacağım şey için. Bu adam için.
Kaç Emir, Emir kaç. Bir tane tükürse. Lücün.
O E at, E'leri tutturamıyorum ya.
Malsın ondan mı?
Ben bu arada koruyucu alacağım şimdi. Off tank
Ben, ben yemek yiyeceğim.
Ne emek yapıcı.
Emre de bak şimdi Emre de hemen hemen şey yapayım. Emre hemen de koruyup adamı. Bana baksana kazanacağız oyunu haberi yok.
Aha, ne alaka?
<laughs> Ozan dedi diye. Ozan demese de lazım.
Ben Ozan köpeği.
Tamam. Köpek ama Em Emre öldü, hayırlı olsun.
Emre öldü galiba. Evet.
Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyor. Oo kral, krallar.
Koydum iyi.
Ko vuruyorum, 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 vuruyorum.
Sen vuruyorsan baba hiç sıkıntı yok bu arada.
Hiç sıkıntı yok biliyorsun.
Hiç sıfır sıfır.
Kral ben de hakikaten oynayacağım lan. Çok güçlü.
Baron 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 baron.
Baron.
On dört sekiz çok saçma ya.
Emre şey.
Ya bu şarkı da saçma.
Oğlum açar nasıl döndü oyuna? Demek ki güçlü.
Dönmedim ki. dört sekizde hasar vuruyorum.
Yok kral bir çare benziyor.
Mallık.
Bravo. Güzel duvar.
Emir Q yeme ölürsün bu arada.
Güzel duvar zaten de ne alaka anlamadım.
Aman öldük öldük.
Ne ölüyoruz? Ölüyoruz. Ölüyoruz.
Herkes öldü bu
Öldük bu arada ama siz
Lan ölmeyin.
arada.
bilirsiniz.
Ya Teemo'ya bak. Lan Timo.
Biz, biz öldük ama.
Ömer atlı ultim var.
Tamam.
Oğlum bitti hapisi nerede getirdi böyle?
Tutturabilirsek. Aynen. Süper.
Öldünüz.
Ozan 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 Ozan. Öldük öldük.
Orospu çocukları bastırdınız bana ya bunu.
Al şunu al şunu al şunu al şunu al şunu. Şimdi
Oğlum niye hepimiz öldük?
bana geliyor bana geliyor bana geliyor. Al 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 şunu. Al, Allah rızası için alın şunu. Al şunu al al.
Oha nerede oğlum?
Al başımdan al şunu.
Ya oğlum benim canım çok azdı ki ya. Ben korudum sizi.
Emir ben kaçıyorum.
<laughs> Adamı düz vuruş geldi.
Bak kaçıyorum.
Kaçamıyorsun aga.
Emre. Aa, çok güzel ki.
Kaçtın kanka.
Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden.
Bal patladı.
Mane.
Barona girelim kim dedi bu arada?
Emre dedi. Emre Salah nerede o?
Onun ağzının yayını sikeyim.
<laughs>
Ha ha ha.
<laughs>
Ha.
Komediler. Kam Ömer direkt atla bakayım adamla.
Yalnız o kadar komik şey yapma kanka, sıkıntı çıkmasın.
Atlıyorum.
<laughs> Neden üstüne alındın ki?
Çıkar kanka.
Sağlak deyince. Yeşil, yeşim salkım.
Abi altı kilo alan kaç kişi var ki zaten?
Yeşim.
Ömer o kuleyi verme be. Atla geldim.
Ha tamam.
Atla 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 atla.
Baştan deseydin ya oğlum vermedin.
Atla. Güzel devam et.
Baştan desen hiç vermezdim yani.
İrfan bensiz girme, öldün işte be.
Ya ya oğlum vallahi bu Ömer ne yapıyorsun sen ya?
Bak nasıl birine savruluyor <laughs> orası.
Abi benim suçum yok ki. Hayır benim suçum.
Ömer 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 Ömer'e sallayacağım. Sallamam lazım.
Oğlum bekleseydin amına koyayım.
Bal gibi öldüm ben. Haklısın be.
Bekleme, gir gir, ben de geldim, gir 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 oyna.
Satış vardı Emre.
Her yeri bu arada şey ne bu?
Lan hadi.
Mantarı var her yerde. Her şeyim var be.
Ha pasifim varmış. Tamam tamam tamam.
Ömer, Ozan tarayıcı atsana usta bu mantarlar için. Baron
Ozan
Var ya amına koyayım.
şimdi baron ölür. Var mı?
Baron olur mu?
Olur girin.
Hayır abi olmaz abi.
Olmaz be.
E ejder olur ama.
Gel şuraya ejder alalım biz, boş ver.
Beyni olan ejder alır.
Bizim ol- bizim ejder almamız lazım abi.
Aa totem.
Ay ananı sik.
Geliyorum barda beyler, beş yüz elli ile koşuyorum.
Çarp yok ama bakalım.
Hayda. Çarp yoksa çaldırdık bu arada.
Ya olsa da zaten atabiliyor mu?
Emir öldü mü?
Tamam koydum altına E'yi vur. Yok.
Ozan bana can man bir şey var. Ozan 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 Ozan.
Oo bu arada nasıl önüne geçtim lan?
Gel şuraya.
Kral mıyım?
Helal.
Helal mi?
Helal helal.
Ben
Sa- sadece helal mi ya diyorsun yani? Sadece sana helal mi dedin yani?
ya yok, helal çok büyüktü ondan kaldıramadım ya.
Helal büyük sıkıntı yok.
Ben ne diyeyim oğlum, ne istiyorsun?
Helal büyük sıkıntı yok.
Ben hakları ne yapınca bana hiçbir şey demiyorsunuz.
Çok helali
Yani.
Sen çok kral bir kardeşimsin.
kaldıramadım da işte o yüzden çok çok büyük geldi bana, o yüzden kaldıramadım.
Ya bu piçin.
Mantarlarını da alın hele ya. Alın hele şu mantarlarını.
Hiç bu.
Ben ne de anladın usta?
Öldük anasını satayım bu adam.
Bir dakika ne oluyor lan? Oğlum ben yanlış bir şey yaptım ama.
Aa.
<laughs> Bu arada ben E ile kaydarken R'ye bak.
Aa!
Nasıl baron verilir oynat bakalım.
Nasıl baron verilir artı.
Ekran oluyor lan.
Oğlum ben nasıl ölüyorum görmeniz lazım. Can vermekten canım azalıyor. Sonra ölüyorum amına koyayım.
Yapma ya.
Çok basma o kadar.
Allah. Allah thank you.
Uf.
yirmi iki sıfır beş yüz doksan beş.
Ne ya?
Benim acilen koruyucu melek almam lazım karşı takıma karşı.
Aa, acilen sigarayı bırakman gerek senin.
Bence de acilen bırakmam lazım.
Oh be, buradanlık bitti.
yüz altı gitti.
Buradanlık bitirenler oç.
Süreci ben alayım hele. Aa bir şaka. Şuna baksana her tarafı mant bok etmiş.
Dediğim ya. Bir de amına koyayım tarayıcın açık. Yedikten sonra tarayıcı mı açayım ne yapayım?
Ali gene öldürdüm ama adamı.
Ha öyleyse sıkıntı yok.
Ama sıkıntı yok.
Süreci alayım hele. Hele.
Ömer alsan şunları be.
Hele.
Hayır.
Nasıl, nasıl şey jungle size? Sadece koruma.
A D C koruma nakliyat A Ş. Abi ne çekecektik? Araba çekeceğiz. Ne çekeceğiz?
Sakso çekici. Citroen Saxo.
bir altı.
Bir de gel.
Geliyorum.
Oyun gitti.
Emre arabanın şehir deposu vardı ya. Antifriz altı litre mi?
Bizim e, evet beş mi ya?
altı litre. Dün çünkü izledim, attım gruba videoyu.
At at. Anasının ağzından at.
Bir adam antifriz koydu, üç litre su koydu.
Ozan bir tane ver be.
Evet evet.
Oğlum ağır yaran geçsin ha. Onu bekliyorum amına koyayım.
Motor büyüklüğüne göre değişiyor be.
bir dört tam o.
Oo hiçbirisine mi tutturamadı?
Hayır, kalktı.
Oğlum ya.
Ezreal kalktı bir tane.
Ben kaç onun, onun bir şeyine bu kadar hasar.
Oho.
Adamın aklı çalıştı bu el. Nocturne'un.
Oğlum.
Giremem oraya.
Bu arada
Hadi abi Ömer.
Ne Ömer'i be?
Ömer mal.
Ne Ömer'i?
<laughs>
bir mantar
Ömer hadi ulti at.
Ay çıldıracağım.
Ömer ulti atsana.
<laughs> Ömer atla atla Ömer atla.
Ömer. <laughs>
bir mantar dokuz.
Elinize sağlık, iyi oyundu.
Çok vuruyor oğlum mantar.
Ananın ellerine sağlık.
Ya abi şu adam, şu adam free win aldı be.
Oğlum bu, bu çocuğun kastıklarını kasacağım ya. Uğursuz koruma kasmış. Liandria iki item ama kara hasattan dolayı galiba. Evet, yirmi iki kara hasatı var.
Ömer bitirmesinler, atla artık be. Bitmesin şu lanet oyun. Abi kazanmak istiyorum, bitmesin ya.
Teemo'ya vurun oğlum. Teemo'ya vurun lan.
Arkadaş kazanmak istiyorsanız benim jungle oynamam lazım. Bu kadar.
Tamam geç oğlum jungle'a o zaman, Allah Allah.
Benim de solo oynamam lazım.
Bu oyunu